Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte patron satışı yiyen tam 6 tane haberimiz var. Bunların hepsini sizlere göstereceğim. Aslında 6 haber olmasına rağmen toplamda 3 tane farklı şirket, 3 tane farklı hisse var. Fakat buradaki sıkıntılardan en önemlisi şudur ki bir hissede gerçekten ciddi derecede operasyon olacak nitelikte satışlar gerçekleşiyor. Bunun ne demek olduğunu birazdan sizlere göstereceğim ama her hissede satış olabilir. Fakat bu göstereceğim hissede neredeyse operasyonel bir satışla karşı karşıyayız. Bunun incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda videoya başlamadan önce kanalımıza ve bizlere destek olabilmek için kanalımıza abone olup beğeni butonuna basarsanız sizlere çok çok teşekkür ederim. Sizler destek verdikçe eğitim videolarını, bilgi videolarını, analiz videolarını, gündem videolarını sizlere sunmaya devam edeceğim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Aynı zamanda katıl tarafında olanlar için bir uyarı, bu video yayına girmeden yarım saat önce katıl tarafına çok önemli bir haftalık vadede aldı olan hisseler, haftalık bazda kar marjı getirme potansiyeli olan hisseler adlı bir video yüklendi katıla özel. Lütfen gidin katıla özel olan videoyu izleyin. Çünkü bu haftanın videosu budur. Bir sonraki hafta yine kısa vadeli alsat serisiyle ilgili bir video gelecektir. Şimdi yavaştan videomuza geçelim. Burada 6 tane haberim var, dediğim gibi hemen incelemeye başlıyorum. Birincisi 21.09.2021 tarihli KAP açıklama metni. Denge Yatırım Holding Anonim Şirketi'nin sermayesinde sahibi bulunduğum 4,5 milyon TL nominal değerli B grubu payların tamamının borsada işlem gören niteliğe dönüştürülebilmesi ve borsada satılması amacıyla Sermaye Piyasası Kurulu'nun sayılı pay tebliğinin 27. maddesi çerçevesinde hazırladığım pay satışı bilgi formunun onaylanması 23.08.2021 tarihinde tarafımca talep edilmiştir. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 16.09.21 tarihinde sayılı toplantısında mezkur talebim onaylanmıştır. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanan ve iş bu açıklama metninin ekinde yer alan 17.09.21 tarihli onaylı pay satışı bilgi formunun kanuni süreçlere uygun şekilde KAP'ta ilan ettiğim belirtilerle sermaye piyasasında onaylanan pay satışı bilgi formu ekte bilgilerinizi sunarım gibi bir haber yazılmış Yusuf Kenan Kaynak tarafından. Yusuf Kenan Kaynak'tan Denge Yatırım Holding AŞ ortaklığının çıkarılmış sermayesine sahip olduğum 4,5 milyon TL nominal değerli, yani 4,5 milyon lot demektir bu. Payların borsada satılmasına ve borsada işlem gören niteliğe dönüştürülmesine ilişkin paylarım satış bilgi formudur diyor. Burada bilgileri gerçekleştiriyor. Satılan paylara ilişkin riskleri vesaire buralarda görebilirsiniz. Evet, geçelim ikinci noktamıza. İkinci noktamızda burada yine Bayrak EBT Taban Sanayi ve Ticaret AŞ'de tarihimizi, kaç fiyat aralığından olduğumuzu, yüzde bazında ne oranda olduğumuzu görebiliriz. Satan kişi Turgut Bayrak olduğunu, yönetim kurulu başkanı olduğunu söylüyor bizlere. Aşağı indiğimiz zaman %43,52 olan paylarını %39,28'e indirdin. Yani %4,5'luk bir oranda hisse satışıyla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Tekrardan sizlere Turgut Bayrak'ın kim olduğunu, yönetim kurulu başkanı olduğunu biliyoruz ama iç tüzüğünde araştırmanızı, paylarının ne kadar bir kısmına sahip olduğunu da öğrenmenizi sizlerden rica ediyorum. Lütfen araştırmalarımızı sağlam ve sıkı şekilde yapalım.
Diğer kısma geçtiğim zaman Nibaş'a geliyorum. Burada Nibaş'ta yine hisse alım satım bildirimi, Nibaş Niğde Beton Sanayi ve Ticaret AŞ, işte operasyon yenilen, işte gerçekten bizi sıkıntıya düşürecek, çok ciddi satışlara maruz kalan hissemiz Nibaş. Bakalım burada neler olmuş, şimdi sizlerle birlikte güzel bir inceleme gerçekleştireceğiz. Tarihimizi, hissemizin adını, fiyat aralığımızı ve yüzde miktarlarımızı burada inceleyebiliyoruz. Pay alım satım bildirimi olduğunu gördük. Şimdi gelelim. Özışık İnşaat ve Enerji AŞ, Rıza Kutlu Işık, görevi de başkanlıkmış. Peki ne yapmış? %7,41 olan hissesini %6,48'e indirmiş. Yani burada gördüğünüz gibi %1'lik bir satışla karşı karşıyayız. Ayın 20'sinde gerçekleştiğini de unutmayalım. Hemen devam ediyorum. Burada yine hisse alım satımı, Nibaş Niğbe Beton Sanayi ve Ticaret AŞ olduğunu tarihleri vesaire görüyoruz. Yine kimi gördük burada? Rıza Kutlu Işık, yine başkan, Işıklar Holding Anonim Şirketi'ni görüyoruz. Aynı kişi. Bu sefer %37,76 olan paylarını %36,76'ya indirdiğini görüyoruz. Yani %1'lik bir satışla daha karşı karşıyayız. Etti bize %2 ve önemli olan burada zaten tek seferde %5'leri %10'ları satmamaları, ılık ılık satmamaları bizim için daha kötü. Neden daha kötü? Şu yüzden daha kötü. Tekte satarsa düşük fiyattan satmış olacak. Yavaş yavaş sürekli satmak onların da işine geliyor. Yine hisse alım satım bildirimi Nibaş Niğde Beton ve Sanayi Ticaret AŞ. Yine buradaki bilgileri kendiniz okuyabilirsiniz. Işıklar Holding Anonim Şirketi, Rıza Kutlu Işık kendisi başkandır. Aşağı doğru geldiğimizde bu sefer %36,76 olan paylarını %35,76'ya indirdiğini görüyoruz. Tekrar devam ediyorum. Hisse alım satım bildirimi Nibaş Niğbe Beton olduğunu buradaki bilgileri okuyabiliyorum. Özışık İnşaat ve Enerji AŞ, Rıza Kutlu Işık yine başkan aynı kişi. Ve bu sefer %6,48 olan paylarını 5,56'ya indirdiğini, yani yine %1'lik bir satışı bu sefer 21'inde gerçekleştirdiğini görüyoruz. Muhtemelen eğer bugün yani ayın 22'sinde yeni bir satış gerçekleştirdiyse TÜZÜ'ye göre, piyasa kurallarına göre bir gün içerisinde kapa düşmesi gerektiğinden yarın bildirebilir ve biz bunu yarın görürsek muhtemelen bir satışta daha karşı karşıya. Ertesi gün bir satışta sürekli %1 %1 elindeki Nibaş'taki hisselerini çıkartıyor olabilir. Bu da Nibaş için aslında olumsuz bir durum iki noktada. Birincisi hacimli bir satış geliyor ve hissenin yukarı doğru çıkması engelleniyor. İkincisi bu kadar satışın gelmesi demek muhtemelen hissenin gidişatını bizim bilmediğimiz ama Rıza Kutlu Işık'ın gördüğü bir olumsuz durum var. Bu yüzden hisseleri elinden çıkartıyor demektir. Burada bugün gördüğümüz 4 tane şirketimizde ciddi bir hisse satışı var. Özellikle Nibaş'ta dördüncüsünde çok daha ciddi bir hisse satışı var. Bunların sizlere uyarısını çekmek istiyorum. En kısa sürede kap haberleriyle tekrar karşınızda olacağım ve tekrar çekimlerini gerçekleştireceğim. Bu 4 hisseyi gösterdik ve artık videomuzun sonuna geldik. Videomuzu kapatmadan önce kanala abone olup beğeni butonuna basarsanız hepinize çok çok teşekkür ederim. Aynı zamanda katıl tarafından eğitimlere ve bizlere destek olmak için katılabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.